Drone barınak istasyonları yayılım gösterdiğinde oralara iniş yapıp batarya otomatik olarak değiştiriliyor. Drone barınağını sivil ve askeri alanda ne zaman görebileceğiz? Yakın zamanda görebilecek miyiz?
Evet, bu soru banaydı. Mentor Bilişim'de çalışan olarak. Tam da bu projenin içerisinde çalışıyorum. Ve yeni bir barınak topluyoruz. Bunu da haberini vermiş olayım sizlere. Müsaadesini almıştım tabii ki de. Ömer kardeşimiz çok doğru söylüyor. Şimdi batarya, dronlarda, drone teknolojisinde en büyük sıkıntı drone bataryası. STM'deki Yiğit Aykent abimiz de bir tane arkadaşımız soru yönelttiğinde en büyük problemin ne olduğunu sorduğunda batarya demişti. Yani biz de alanımız kimya olmadığı için, pil olmadığı için acaba ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde mühendis abilerimiz bunu kendi bataryasını değiştiren bir sistem tasarlamışlar. Gerçekten ben bu projeyi devrim niteliğinde görüyorum. İnşallah sizler de yakın zamanda göreceksiniz ve çok yakında. Drone barınağı ne iş yapıyor? Şöyle bir barınak düşünün. Otonom bir şekilde kapısı açılıyor, kapakları açılıyor. Sonra drone yukarıdan aşağıya doğru iniyor. İçerisindeki boş bataryayı sistemin içerisine bırakıyor. Boş batarya şarj oluyor. Sonra içerisindeki dolu bataryayı alıyor ve otonom bir şekilde o dolu bataryayla yukarı doğru kalkıyor ve göreve başlıyor. Bunu nerede kullanabiliriz? İstediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Sivil alan olsun, askeri alan olsun, tarım alanı olsun. Bütün alanlarda bu kullanılabilecek bir sistemde. Şimdi biz önceliğimiz bize talip olanlardan bir tanesi AFAD. Biz burada ne yapıyoruz? Görüntü işlemeyle barınağımızı belirli bölgelere konumlandırıp orada bir yol haritası çıkarmaya çalışıyoruz. Bu bize AFAD'a sunduğumuz bir proje. Tarımda nasıl kullanabiliriz? İşte multispektral kameralarla bitkilerin incelenmesi yapılabilir. Askeri alanda nasıl kullanabilirsiniz? Bunun da çok ötesel şeyleri var. O kadar detayına inmeyeyim. Belki biraz daha gizliye kaçabilir. Böyle yani. Ama şunu söyleyebilirim Ömer. İnşallah tez vakitte en yakın zamanda yeni barınağımızı da sahada göreceksiniz ve inşallah bunu aktif bir şekilde de kullanacağız. Sizler de muhakkak ama muhakkak bir inceleyin bu projeyi. Ben insansız hava araçları öğrencisi olduğum için mi, bu bölümde okuduğum için mi bu projeyi bu kadar seviyorum bilmiyorum ama diğer bölümdeki arkadaşlara da kesinlikle tavsiyemdir. Bir girip inceleyin. LinkedIn'den de takip edip o projeleri görebilirsiniz. Böyle. Umarım tatmin etmiştir.